Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Cihan artık Alya'ya aşkını itiraf etsin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisi son bölümde birçok sürpriz gelişmeler yaşandı. Alya şok üstüne şok yaşadı. Alya'nın annesi birçok sırrı da beraberinde getirmiş olacak. Cihan'ın da şok olacağı yeni sırlar ortaya çıkacak. Alya ise Cihan'dan intikam almaya devam etmekte. Cihan'ın "Meryem tek aşkımdı" sözünü Alya kolay kolay unutmayacak. Bunun bedelini de Cihan'a ödetecek. Peki Alya ne zaman intikam almayı bırakacak? Alya Cihan'ın aşk itiraflarından sonra rahatlayacak ve bu intikamı bırakacak. Kısa süre içerisinde büyük savaş çıkacak. Ecmel artık dizimize damga vuracak. Alya'nın annesi de ortalığı karıştıracak. Alya ve annesi arasındaki soğukluk her bölüme damga vuracak. Alya bazen çok yalnız kalacak. Alya'ya el uzatacak kişi Cihan olacak. Cihan artık Alya'yı asla yalnız bırakmayacak. Tüm bu gelişmeler Cihan ve Alya'nın yakınlaşmasını sağlayacak. Fakat kısa süre içerisinde büyük bir şok yaşayacağız. Cihan ağır bir yara alacak ve ölüm tehlikesi atlatacak. Alya için çok zor günler işte o zaman başlayacak. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.